Merhaba çocuklar, bugünkü dersimize yine devam ediyoruz. Zaman kaybetmeden başlayalım. Evet çocuklar, bugün vücudumuzdaki sistemler, e, onların sağlığı, vücudumuzdaki sistemlerin sağlığı ve e, bazı iç salgı bezleriyle alakalı sorular çözmek istiyorum. Bu çıkarttığım sorular çocuklar M E B'in e, yeni nesil soruları, yani sizin zorlandığınız sorular aslında, uzun, gözünüze zor gelen sorular ama aslında ne kadar zor olmadığını siz de göreceksiniz. Bunları beraber çözelim istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Tabii ki de ilk önce videoyu durduruyorsunuz. Soru çözümünü ilk olarak siz yapıyorsunuz. Sonra ne yapıyoruz? Beraber çözüyoruz çocuklar. Başlayalım o zaman. Diyor ki verilen siz, e, zihin haritasına göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ergenlik döneminin sağlıklı geçilebilmesi için yapılması gereken gerekenler aşağıda zihin haritası ile gösterilmiştir. Bakalım ergen sağlığı için neler yapmamız gerekiyor? Ergen sağlığı için bakın sağlıklı beslenmemiz gerekiyor çocuklar. Aynı zamanda ergen sağlığımız için uzmanlardan yardım almamız gerekiyor. Spor yapmamız gerekiyor. Bakın koşu, basketbol, bisiklet sürmek, futbol oynamak değil mi? Bunlar sporlar. Ee, aynı zamanda stresten uzak durmanız gerekiyor. Bakalım stresin sebepleri nelermiş? İkili iletişimlerde zorlanma gibi düşünebilirsiniz. Bakın biri sizi strese sokabilir ve bunun etkisi kızgın, üzülme, mutsuzluk, uyku e, gibi olabilir. Çözüm için ne yapmanız gerekiyor? Yine e, bir şey, farklı bir yere odaklanmanız gerekiyor ya da spor yapabilirsiniz. E, verilen zihin haritasına göre hangilerine ulaşamaz, ulaşılamaz demiştik. Bakalım hangisine ulaşamıyormuş. Kişi fiziksel egzersiz yapmalı, grup ya da bireysel e, spor çalışmalarına katılmalıdır. Ergen sağlığı için kişi evet egzersiz yapmalı demiştik ve spor çalışmalarında bulunması gerekiyor. Yani bu doğru, ulaşılabilir. Ben ulaşılamazı arıyorum. B'ye bakıyorum. Kişi yaşadığı değişimler ya da sorunlar ilgili profesyonel destek almalıdır. Evet, ilk yaşadığımız sorunlarla alakalı zorluk çekiyorsanız, üstesinden gelemiyorsanız ne yapacaksınız? Profesyonel birilerinden destek alacaksınız. Öğretmeniniz olabilir, bir doktor olabilir ya da anne, baba, yetişkinlerden yardım alabilirsiniz çocuklar. C'ye geldim. Birey ergenlik döneminde yeterli ve dengeli beslenmeye özen göstermelidir. Zaten sen ne kadar yeterli ve dengeli beslenirsen vücudun o kadar sağlıklı olacaktır ve bu ergenlik dönemini daha kolay atlatacaksındır. O yüzden ergen sağlığında beslenme çok çok önemli. Özellikle bugün günümüzde fast food yiyecekler çok fazla tüketiliyor. Bu fast food yiyeceklerin yani E, hazır gıdaların çok fazla tüketilmesi ergen sağlığını olumsuz etkiler. Aynı zamanda kişilerin normal yaş aralığında değil de daha erken ergenliğe girmesini sağlar çocuklar. E, D'ye bakıyorum. Zaten cevap şu anda D. Diğerleri doğru olduğuna göre ama bakalım birey stres, e, stres yaşamamak için kötü alışkanlıkları hayatından uzak tutmalıdır. Çocuklar bu doğru. Ama kötü alışkanlıkları uzak tutmayla alakalı, yani bir sigara, bir alkol, bir uyuşturucuyla alakalı bu tabloda bir şey var mı? Yok. Yani ben bunu bu tabloya göre yorumlayamıyorum. Bu tabloya göre yorumlayamadığım için cevap Denizli. Ama tabii ki de bu da doğru. Ne yapmanız lazım? Sigara, içki, alkol, yani kötü alışkanlıklardan uzak durmanız lazım. Tabloda bulunmadığı için yanlış olan cevap D şıkkı oluyor çocuklar. Gelelim bir diğer sorumuza. Çocuklar hemen bakalım verilen haberle ilgili beyincik, verilen habere göre beyincik ile ilgili hangisi yapılabilir? Şimdi haberi okuyorum. yirmi dört yaşında, yirmi dört yaşında beyinciği olmadığı öğrenildi. Aa, <laughs> bakalım neymiş? Sağlıklı beyin, yani bakın şurada bir beyinciği var. Hasta kadının beyni, şurada beyinciği yok gördüyseniz. Genç bir kadın bazı şike-, şikayetlerle gittiği hastanede doğuştan beyinciğinin olmadığını öğrendi. yirmi dört yaşındaki kadın doktorlara ömrü boyunca düz yürümekte zorlandığını söyledi. Bakın çocuklar, ömrü boyunca diyor düz yürümekte zorlanmış. Benim beyincim neydi? Benim denge merkezimdi. Hatırlayın değil mi? Dengeli bir şekilde yürümemi sağlayan bir merkezdi. Annesi de kızı altı yaşında anlaşılır bir şekilde konuşmaya başladığını, bakın altı yaşında konuşmaya başlıyormuş ama yürümeyi ancak yedi yaşında öğrendiğini belirtti. Verilenlerle ilgili hangisi yapılabilir? Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin diğer sistemlerle eşgüdümlü çalışmasını sağlar. Çocuklar, ben yukarıdaki habere göre yapıyorum. Evet bu doğru ama yukarıdaki habere göre doğru değil. Neden? Yukarıdaki haberde konuşma, bir de ne? Denge. Bundan bahsetmiş. Erken konuşuyor. altı yaşın, bakın erken konuşuyor ama hala dengeli bir şekilde yürüyemiyor. Dengeli bir şekilde yürüyememesi konuşmaya bağlı mı ya da birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışıyor mu? Çalışmıyor. O yüzden ben bunu almıyorum. Genel kas yeteneklerinin ve konuşmasının öğrenilmesiyle ilişkilidir. Beyincik sadece genel kas yetenekleri evet ilişkili ama konuşmayla alakalı bir durum yok. Konuşmayı benim e, denetleyen yerim neydi? Hatırlayın, beynimdi değil mi?
Ne o yüzden ikincisi de yanlış. Bir ve ikileri zaten elediğim zaman direkt cevabın Bursa olduğu çıkıyor. Ama okuyalım. Vücudun denge ve hareketinde önemli bir yere sahiptir. Doğru. Vücudun dengede kalmasını, hareketlerinizin dengeli bir şekilde sağlamanızın sebebi şurada beynimizin arka tarafında ceviz tanesi kadar büyüklüğü olan beyincikle birlikte gerçekleşir. Hatta bunu da size derste söylemiştim. Beyincik kulağımızın içindeki neylerle çalışıyordu? Hatırlayın bakalım. Yarım daire kanallarıyla dengeli bir şekilde çalışarak sizin kaslarınızın dengeli bir şekilde çalışmasını sağlar ve dengeli bir şekilde yürümenizi sağlar. Bakın hep cümlemde ne geçiyor? Denge geçiyor çocuklar. Eğer size bir soruda veya bir şeyle alakalı denge yazısı varsa orada kesinlikle nedir? Beyincik vardır. Yürüme, den, yürüme ile alakalı denge sorularında. Şöyle katlayayım. Daha net bir şekilde görün. Evet, bir diğer sorumuz. Bakalım. Hmm, güzel. Benzetme soruları çok fazla geliyor çocuklar. Tamam mı? Özellikle siz artık yeni çağ çocuklarısınız. Yani bilgisayar, telefon, tablet bunlarla ilgili çok iç içe olan çocuklarsınız. Bunları yorumlamanız sizin için kolay olmalı. Şimdi bakalım buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Yani doğru bir yargı arayacağım ama yukarıya bir okuyalım. Bilgisayarın çalışma prensibini gösteren aşağıdaki şema tahtaya çiziliyor. Bilgisayarın kısımları ile merkezi sinir sistemi organları görevleri dikkate alınarak eşleştiril, eşleştirilmek isteniyor. Şimdi bilgisayara bakalım. Giriş, bilgi girilmesinde kullanılır. RAM, çocuklar RAM verilerin geçici olarak kaydedildiği yerdir. Ee, işlemci bilgileri değerlendirip yeni bilgiler üretir. Aa bak bu işlemciyi hatırlayın. Bilgileri değerlendirip yeni bilgiler üreten bizim hangi kısmımızdı? Beynimizdi değil mi çocuklar? Beynimiz. E, depolama, hafıza merkezi, çıkış, bu da beyin olarak olabilir. Çıkış dış ortamla ilgili aktarımı sağlar. Dış ortama bizim aktarımımız neydi? Dış ortamdan bilgileri topluyordu, beyine iletiyordu. Beyinden gelen bilgiler ise ilgili, yani çevresel sinir sistemiyle alakalı biraz değil mi? Çevreye dağıtacak. Çevreye dağıtan neydi? Bizim omurilikti. Hatırlayın, omurilikti. Şimdi bakalım ya. Hangisi doğrudur? RAM, beyincik. E, RAM'a bir kere beyincik geçici verilerin kaydedildiği yer değildir çocuklar. Geçici de olsa, yani geçici olmadan da olsa sürekli bilgilerin kaydedildiği yer bizim beynimizdir. O yüzden elendi. İşlemci, işlemci bilgileri değerlendirip yeni bilgiler üretir. Beyin kesinlikle doğru. Yani cevabımız Bursa. Uzatmaya gerek bence yok. Zaten hatta depolama omurilik. Omurilik bizim hafıza merkezimiz değil. Yanlış.
Çıkış omurilik soğanı. Hayır, bizim çıkışımız neydi? Omurilikte. O da yanlış. Gelelim bir diğer sorumuza. Bu da iç salgı bezleriyle alakalı bir soru. Hemen bakalım. Diyor ki buna göre bakın ilk ben neyi okuyorum? Soruyu okuyorum. Siz de öyle yapın. Buna göre aşağıdaki görsellerde verilen durumlardan hangisinde bireyin vücudundaki glikogon miktarı artar? İlk önce bir hatırlayalım. Glikogon nereden salgılıyordu benim? Pankreasımdan salgılıyordu değil mi? Glikogon pankreastan salgılanması, yani kanda benim bir eşik değerim vardı, hatırlayın. Kanda şekerim az, az olduğu zaman, bu değerin altında olduğu zaman benim pankreasım glikogon üretiyordu ve bunu kanla karaciğere gönderiyordu. Karaciğerde kendinde depo etmiş olduğu glikojeni, karaciğer yazayım şuraya, karaciğer, kendinde depo etmiş olduğu glikojeni ne yapacak? Glikoza çevirip kana verecek. Yani glikogon hormonu sayesinde kandaki şeker miktarı artmış olacak. Buradaki şeker miktarını artıran durumları soruyor aşağıda ama şurayı okumadım. İç salgı bezleri tarafından salgılanan ve doğrudan kana geçen maddelere hormon adı verilir. Her bir hormonun etkilendiği hücreler birbirinden farklıdır. Bakın çocuklar, burada bir köpek var. Çocuk köpekten korkmuş ve kaçıyor. Topuklarını, bakın topuklarına vura vura kaçıyor. Neden kaçıyor? Korku ifadesi. Korku olduğu zaman ben hangi hormon salgılıyordum? Böbrek üstü bezlerimden adrenalin hormonu. Hatırlayın. Değil mi? Adrenalin hormonu. O yüzden bu da değil. Çocuklar, bu çocuk, bu kız acıkmış. Değil mi? Ve yemek yiyor. Acıkmış ve yemek yiyor. Evet, kandaki şeker, yemek yediği için kandaki şeker bu sindirilip ne olacak? Kana verecek. Kandaki şeker miktarı artacak. Ama burada glikogonun payı var mı? Yok. O yüzden bu da değil. Çocuklar büyüme. Bakın bebeklikten yaşlılık dönemine kadar boyun uzaması, büyüme benim hangi bezim sağlıyordu bunu? Hipofiz bezimin hangi hormonuydu? Büyüme. Şöyle büyüme hormonu sayesinde gerçekleşiyordu. Yani glikogonun etkisi var mı? Yok. Glikogonun etkisi, bakın çocuklar, bu çocuk acıkmış ve tostun, tost mu? Sandviç ve sandviçin hayalini kuruyor. Yani olsa da yesem, olsa da yesem diye hayal kuruyor. Karnını tutmuş. Yani bu çocuğun kanındaki şeker miktarı ne? Az miktarda. Bunun şeker miktarını artırması lazım. Şekere ihtiyacı var ama yemek de yiyemiyor. Ne yapması lazım? Pankreas glikogon üretecek. Bunu karaciğere yollayacak. Karaciğerde kendindeki glikojeni, yani şekeri Glikoza çevirip bunu kana verecek ve kandaki şeker miktarı ne olmuş olacak? Artmış olacak. Glikogon üretimi sadece bu resimde gerçekleşir. Eğer çocuklar bakın, bu soru direkt bilgi sorusu. Aynı zamanda fotoğrafları, bu bilgileri yorumlamanız gerekir. Bu konuyla alakalı bilginiz yoksa bu soru sizin için çöptür. Yapamazsınız. O yüzden bu konuları tekrar etmeniz gerekiyor. Hangi bölgelerden hangi hormonlar salgılanır? Ee, ya da hangi e, bezlerimizden salgılanan hormonların neye etkisi vardır? Hormonların görevini de bilmek zorundasınız. Adrenalin hormonu korkuydu. Bunu geçiyorum. Büyüme hormonu bizim büyümemizi sağlıyordu, değil mi? Adrenalin salgılandığında korku, heyecan, bunlar e, çok fazla hissediliyor. Kalp atışınız artıyordu. Hatırladınız inşallah. Konu tekrar yapmayı unutmayın. Gel gelelim bir diğer sorumuza. Şöyle ortalayayım. Evet, umarım rahat bir şekilde görüyorsunuzdur. Çok azıcık da yaklaştırabilirim sizin için. Umarım daha iyi olmuştur. Evet, şimdi e, bu grafik incelendiğinde aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Yani olumlu bir yorum, yukarıdaki grafiklerle alakalı bir yorum yapacağım. Pankreasın salgıladığı hormonlardan insülin kan şekerini yükseldiğinde, glukagon ise kan şekeri düştüğünde devreye girer. Bakın çocuklar, insülin kan şekeri yükseldiğinde, çünkü kan şekerini düşürmek için ben insülin kullanıyorum, değil mi? Glukagon ise kan şekeri düştüğünde devreye giriyor. Kan şekeri çok düştüğü zaman bu sefer glukagon salgılıyorum ki kan şekerimi arttırmak için. Neden? Bu şekerin sabit bir değeri vardır. Bunun düşmesi veya artması benim için zararlıdır. Bu dengede kalması gerekiyor. Arttığı zaman, bu arttığı zaman insülin salgılarım inden gelsin aklınıza, şekeri ne yapacak? İndirecek. Bu azaldığı zaman glikogon salgıları ne yaptıracak? Buradaki şeker, düşen şeker değerini artıracak ve bu dengede kalmasını sağlayacak. Bu bilgiler doğrultusunda araştırma yapan bir öğrenci aşağıdaki grafiklere ulaşmıştır. Çocuklar direkt burayı okuyup da burayı yorumlamayın. İlk önce şu grafiği bir gözden geçirin. Bir süzgece alın. Ne var ne yok. Kandaki şeker miktarı normal seviyeye düşürülmüş. Fark ettiniz mi? Normal seviyeye düşürülmüş. Buradaki kandaki şeker miktarı azken normal seviyeye çıkartılmış. Demek ki burada düşürülen neydi? İnsülindi. İnsülin yazayım hadi.
İnsülin hormonu. Burada ise çıkartan neydi? Glukagon, kagon, glukagon hormonu. Dur, e, ben bir önceki ders anlatımında şuraya glu yazmışım, Ü yazmışım. Ü değil, U olacakmış çocuklar. Glukagon hormonu. E, bu grafikler incelendiğinde hangi yorum yapılabilir? Bakalım, yapalım. Şimdi birinci grafiğe göre karaciğerin glukoz üretimi ve kana karışması kısıtlanmıştır. Evet çocuklar, bakın karaciğer eğer glukoz üretmeye devam etseydi bu kan şekeri düşer miydi? Düşmez değil mi? Artardı. Şu şekilde artardı. Karaciğer benim kandaki şekerimi artırıyor. Demek ki üretimi kısıtlanmış ki ne olmuş? Üretimi durdurulmuş. Böylece yavaş yavaş kandaki şeker değeri ne olmuş? Artmış. O zaman ben bu yorumu yapabiliyorum. Yani cevap Adana. Ama şu anda emin değilim. Hadi di- diğerlerine de bakalım sizin için. İkinci grafiğe göre karaciğer ve vücut hücrelerindeki kandaki fazla şekeri depolamıştır. Bir kere kandaki fazla şeker depolanırsa bu değer düşer çocuklar. Çünkü kandaki şekeri alıyoruz biz. Ama bakın buradaki şeker üretimi artmış ve normal seviyeye çıkartılmış. Depolama değil. Kan, kan, hatta karaciğerden kana şeker geçiyor burada. Glukagon üretmişim. C'ye bakıyorum. Birinci grafiğe göre bireyin vücudunda glukagon hormonu salgılanmıştır. Bakalım. Birinci grafiğe göre hayır, insülin hormonu salgılanmıştır dedim. Yani bu da hatalı. Bir diğerine bakıyorum. İkinci grafiğe göre bireyin vücudunda insülin hormonu salgılanmıştır. Hayır, ne demiştik? Glukagon hormonu salgılanmıştır. Yani cevap Adana. Gelelim bir diğer sorumuza. Çok karşılaştığınız e, sorulardan yine bir tanesi. Şöyle şunu bir dengeye alayım. Evet. Evet çocuklar, sayfayı düzgün bir şekilde ayarladım. Umarım soruyu şu an daha net görüyorsunuzdur. Ee, biraz şunlar görünüyor ama olsun. En azından tam bir şekilde görmenizi sağladım. Ee, bu soru direkt soru e, bilgi sorusu çocuklar. Bunu bilmeyen yapamaz. O yüzden ben size diyorum ki sürekli konu tekrarı yapın. Lütfen konu tekrarı yapın ve konularınızı pekiştirin. Size kolay değilmiş gibi geliyor olabilir ama aslında çok çok kolay. Bileceksin, yapacaksın. Bitti. Zaten bilgi soruları her zaman daha kolaydır. Biliyorsan tak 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 yap geç yap geç yani. O yüzden ne yapmanız lazım? Düzenli bir şekilde konu tekrarı yapmanız gerekiyor. Şimdi bakalım. Buna göre basılan, e, basılan butonlar. Yukarıda bir butonlar verilmiş. Sarı, mavi ve yeşil butonlar S bir, S iki, S üç diye adlandırılmış. Aynı zamanda bezlerin yerleri gösterilmiş ve harflendirilmiş. Diyor ki buna göre basılan butonlar ve paneldeki led lambaların durumu durumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım projenin amacı neymiş? Proje çalışması ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ben bu bilgilere göre yukarıdaki yorumu yapacağım. Hangisi yanlıştır'ı bulacağım.
Ee, bakalım. Şimdi her renkten bir tane olmak şartıyla butonlara sarı, mavi ve yeşil sırasıyla basılır. Sarı, mavi ve yeşil sırası. Sarı, mavi, yeşil sırasıyla basılır. Ama bize neyi verecek? İlk önce hangi bez olduğunu verecek. Yani mesela K bezi. Buradaki ne? Hipofiz. Hipofizle alakalı sırasıyla sarıdan bir butona, sonra e, maviden bir butona, sonra da yeşilden bir butona basacaksınız. Birbirinizi takip edecek şekilde. İç salgı bezi salgılandığı hormon ve hormonun görevini belirten butonlara doğru bir şekilde basılınca ilgili paneldeki led lamba e, yanar. Yani düzgün bir şekilde basarsanız o ilgili paneldeki led lamba yanıyormuş. Hangisi yanlıştır arıyorum. Bakalım K'ya. K benim neydi? Hipofiz bezimde. Hipofiz. Şimdi hipofiz bezi. Bakalım ilk önce neyden basacağım? S'ye basacağım. Değil mi? S'den geliyorum sırayla. K ne dedim ben buna? Hipofiz dedim. Yani S üçe basacağım. S üç. Hipofizin salgıladığı hormon ne hormonuydu? Büyüme hormonuydu. Ama burada neye basmış? M dörde basmış. Tiroksin. Yanlış. O yüzden cevap Adana gibi gözüküyor. Ama devam edelim. R'ye bakalım. R erkek, bu erkeklerin testisleri değil mi? Değil mi? Erkek e, eşeysel bezler diyebiliriz. Erkeklerdeki testisler. Şimdi R'ye bakalım. Eşeysel bez mi? Eşeysel bez. O zaman R'ye S butonuna basılacak. Ee, diğerine bakıyorum. Maviden hangisine bakacağım? Eşeysel bezlerde E, M altıya basılır mı? Eşeysel hormonlar. Tabii ki de eşeysel hormonlar salgılanacak. Y beşe bakıyorum. Şurada Y beş vermiş çünkü dişilik özelliklerinin gelişmesini sağlar. Bir kere bu testis değil mi? Dişilik özelliği, özelliği salgılar mı? Hayır, salgılamaz. Yani bu da yanlış. O zaman benim sorum yanlıştır değil, yanlış bir soru. Şurası doğrudur olacak çocuklar. Soru e, hatalı. M E B kaynağında hata, e, hata var. Biz bunu doğrudur olarak algı, e, bulalım. Tamam mı? İlerliyorum. Ne? N'ye bakıyorum. N burada. Neyi gösteriyor? Şuradaki ikisindeki pankreası gösteriyor. Yani pankreasla alakalı. Hangisine basacağım? S dörde basacağım. Doğru. Pankreas hangi hormonları üretiliyordu? İnsülin ve glikogon hormonu üretiyordu. Yani M ikiye basmak da doğru. Y dört demiş. Y dörtte kan şekerini yükseltir. Hayır, inden aklınıza gelsin dedim. Kan şekerini indirir ya da düşürür olacaktı. O yüzden bu da hatalı. Doğru olan şık ne? Bu. Ama bakalım.
E, ya da hepsi mi yanlış? Yani belki soru hep hatalıdır ama zannetmiyorum. Bu doğru şıktır büyük ihtimalle. M'e bakıyorum. M nerede? Böbrek üstü bezleriyle alakalı. Yani burası böbrek üstü bezler. Hatırlayın böbrek üstü bezleri. Dur şunu bulalım. Böbrek üstü bez nerede? Böbrek üstü bez S beş doğru. E, böbrek üstü bez hangi hormonu salgılıyordu? Adrenalin hormonunu salgılıyordu. Adrenalin hormonu. Hatta bu hormonu salgıladığınız zaman ne oluyordu? Nefes alışverişiniz yüksel, yükseliyordu. Kalp atışınız artıyordu. Kan akışınız artıyordu. Kandaki şeker değeri artmaya başlıyordu. Yani kan akışı arttığı için kandaki şeker değeri artıyordu. Eee sonra ne oluyordu? Kan basıncınız artıyordu. Bu gibi olaylar metabolizmanız da aynı zamanda bunlardan dolayı hızlanıyordu diyebilirim. O zaman buraya Y bire bakın, metabolizmayı hızlandırır. Bir kere sen soluk alıp vermen hızlanıyor. Nefes alıp verişlerin hızlanıyor. Kan akışın hızlanıyor. Kalp atışın hızlanıyor. Metabolizma demek enerji ihtiyacının fazla olması demek değil mi? Enerjinin fazla harcandığı metabolizma, yani enerjinin fazla harcandığını söylüyor burada. Evet, metabolizmamız hızlanıyor. Yani cevabımız doğrudur. Yani Denizli. Ama şurasını yanlıştır sormuş. Hatalı doğrudur diye sorması gerekiyordu. Soruyu çok beğendiğim için aldım çocuklar. Ee, umarım görebilmişsinizdir. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.